Finans Kafe tüm hızıyla sürüyor. İyi girişimciler nereye doğru gider? Böylesi ortamlarda girişimcilik ruhu belki baskılarla, belki zorunlu mecburiyetten, belki de fırsatları daha çok gördüğü için sıçrama zamanları mıdır? Sıçrama <laughs> tahtaları olarak görülebilir mi? Tüm bunları konuşacağız. Değerli bir konuğumuz var. Endeavor Türkiye Genel Sekreteri Didem Altop. Hoş geldiniz Didem Hanım.
Hoş bulduk Melda Hanım. Çok memnunum burada olmak.
Ben de. Şimdi iyi girişimci zirvesi var. Onu konuşmak için buluştuk ama bugün çok hoşuma giden bir tespitle karşılaştım.
Evet.
Şöyle bir sorgulama aslında. İmitasyoncular inovasyoncuları yener diyor bu tespit.
Uf. Güzel bir iddia.
Şöyle ki bugün Dünya Gazetesi'nde vardı.
Evet.
Copycat diye bir kitabın yazarı Profesör Oded Shenkar diyor ki bugüne kadar aslında yapılanlar nezdinde imitasyon bir inovasyonun kopyalanmasıdır, çoğaltılmasıdır, tekrarlanmasıdır. Buraya kadar herkes herhalde hemfikir, aynen.
Hemfikir. Doğru.
İnovasyon artı imitasyon da inovasyona gider. Bu inovasyonu kullanan akıllı şirketler de belki inovasyonculardan daha da başarılı olurlar. Pazarı hazırlamış oldukları için yani imitasyoncular, belki kopyacılar, taklitçiler, inovasyoncuları, o girişimcileri yener mi bu durumda bu pazarda?
Evet. Şimdi yaygınlaşma konusuyla ilgili kesinlikle olabilir. Bir de hız alma, yani bir tanesi ivme kazanmış, başka bir sıçrama tahtasından başlıyor. İnovasyon yapanlar aslında en zoru göze almış oluyorlar. Çünkü onlar yeni müşteri alışkanlıkları geliştirmeleri gerekiyor. Yani müşteri eğitim süreci oldukça meşakkatli bir süreç. Onun ardından, yani ondan nemalanan bir anda bir şirket o inovasyonu yaptıysa, onun etrafında 100 şirket onun inovasyonunu yapıyorsa, bir anda tabii ki hem pazar büyümüş oluyor o diğer katılımcılarla birlikte, ama o insanların başlangıç noktası bir sıçrama tahtası olarak daha ötede üstte olduğu için kesinlikle daha hızlı ivme kazanabilirler.
Acı ama gerçek, inovasyoncu açısından, <laughs> inovasyonu geliştiren isim olarak.
İkisine de ihtiyaç var. Evet, ikisine de ihtiyaç var. Doğru.
Böylesi bir ortamda o zaman girişimcilere nasıl bir platform var, ona da bakmak lazım. Çünkü şöyle bir sorguladığımızda gerçeklerimiz değişmiyor. Türkiye'de her 100 kişiden dediğimizde 8'i başarılı olan girişimciler değil mi?
Evet.
Bunların içerisinde de %90'ı ilkokul mezunu.
Evet.
Hala bu gerçek geçerli.
Geçerli. Tabii ki bu oranın değiştiğini çok hızlı görüyoruz. Hani Endeavor'ın son 5 yıldır yaptığı çalışmalarında bu oran %6'lardaydı. Şu an %8'lere ulaştığını görüyoruz ve dünya ortalaması %9. Sanki dünya ortalamasına yakınmışız gibi gözükse de aslında Türkiye'nin bulunduğu refah düzeyiyle ilgili, kalkınma düzeyiyle ilgili aslında bu oranın %15, %20, hatta %20, 24, 25'lerde olması gerekiyor. Yani küresel rekabeti yakalayabilmemiz için. Bir anlamda o şekilde geride kalmış oluruz. Ve bu Fırsat temelli ya da ihtiyaç temelli oranında çok hızlı bir şekilde o oranında değişini görebiliyoruz. Son 5 yıldaki girişimci sayısıyla baktığımız zaman, hatta ondan öncesi 7-8 senelik girişimciler artık yeni nesil girişimcilere yatırımcı olmaya başladılar. O ilk girişimciler Türkiye'de çıktığı zaman 7, 5, 6, 7 sene önce oradaki çalışan girişimciler çalışan olarak yeni şirketler kurmaya başladılar. Hani o Silikon Vadisi'nin ruhunu aslında biz son bir 5, 6, 7 sene içinde geçmişe baktığımızda yakalamışız. Onun sıçrama tahtasındayız şu an. Çok heyecan verici.
Son derece önemli. Meyvelerini almaya başladılar.
Evet.
Onun için de destek vermeye başladılar. Çünkü onlar o ilk gün nasıl bir desteğe ihtiyaç duyduklarını çok iyi biliyorlar.
O ekosistemin de bir de zaten öyle suni bir şekilde inşa edilemez. Organik bir şekilde kendisi doğması ve büyümesi gerekiyor ve onu o döngüyü yakaladığımızı düşünüyorum bir taraftan.
Evet. Siz şimdi Endeavor ve TÜSİAD olarak İyi Girişim Zirvesi düzenliyorsunuz 24 Mayıs'ta Sabancı Center'da ve önemli başlıklar var. Bu başlıkların içerisinde iş fırsatlarını doğru görmek var. Evet. Bakmakla görmek arasındaki mevzu. Evet. Ve biraz önce konuştuğumuz gibi imitasyoncular inovasyoncuları <laughs> yener mi boyutuyla müşteri bulmak mı, müşteri yaratmak mı diye bir başlık var. Hangisi şu ortamda önümüzdeki günlerde daha zorlu olacak?
Yani açıkçası girişimciler için şu an özellikle e-ticaret diyelim, internet, sosyal medya, sonuçta emsali olmayan iş modellerle uğraşıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar inovasyonun ta kendisinin içindeler. O uygulamaları, teknolojiyi başka şekilde uyguladıkları için bu nedenle sürekli müşteri yaratıyor olmaları gerekiyor. Müşteri yaratmak da aslında bir davranış biçimi oluşturmak adına müşteri yaratmaktan bahsediyorum. Çünkü insanlardan eskiden bankaya, ne bileyim bankaya gidip para yatırırken şimdi artık onu yapmıyor. Evinin koltuğundan yapıyor. Bambaşka bir davranış biçiminden bahsediyoruz. Hani bunun benzer uygulamalarda da davranış biçimleri değiştikçe o müşteriyi yaratma sanatı işin püf noktası. İyi girişim zirvesiyle ilgili çok heyecanlanmamızın sebebi de bu iş modeli, yani özellikle startup firmalar için bu iş modellerini kurguluyor olmak. Çünkü startup bir kurumsal firma değildir. Startup geçici bir platformdur aslında bu iş modelini tespit etmek, denetlemek ve yakalamakla ilgili. Onun için bu iş modeli kavramları ve müşteriyle olan ilişkileri çok önemli, çok kritik.
Kesinlikle. Sürekli pozisyonu değiştirmek gerekiyor herhalde. Pozisyon almak gerekiyor. Hani atağa geçmek için ya da değişen koşullara uyum sağlamak için. Sürekli çünkü dünyadan haber akışına bakıyoruz. O kadar çok haber akışı hızlandı ki hani piyasada yorulmuş durumda, bir nefes alma moduna geçmiş durumda.
<laughs> Aynen. Doğru.
Bunun gibi girişimci de o pozisyonu almalı herhalde, değil mi?
Pozisyon alma. Çok güzel bir benzetme. Hatta pozisyon almadan dediğiniz zaman aklıma bir anda bir basketbol falan filan geldi ve gerçekten öyle. Yani girişimcinin bu startup aşamasında sonuçta belli bir hipotezler, varsayımlar üzerine bir ürün ve hizmet geliştiriyor. Onu da müşterisiyle buluşturmaya çalışıyor. Ancak müşterisiyle sürekli bir öğrenme sürecini yaşıyor. O döngüyü iyi yaşayıp oradan öğrenim alan kişiler ve ona göre pozisyonlarına uyarlayabilen kişiler aslında başarıya ulaşmış oluyor. Bu startup aşamasından da kurumsallaşma, yani büyüme ve kurumsallaşma yoluna girebiliyor. Bu aslında biraz şey gibi, yerleşmiş bir firma sonuçta hedefler belirler, satış hedefleri vesaire. Ondan sonra o hedefleri ya tutturur ya tutturmaz. Tutturmadığı takdirde yöneticiyi aslında sorumlu tutarsınız.
Sorumlu.
Startup firmasında hedefler belirlenir ama bunlar varsayımlar üzerine belirlenir. Orada hedefleri tutturduk, tutturmadık değil, hedefleri tutturduysak niye tutturduk, tutturmadıysak ne öğrendik, nasıl değiştireceğiz diye bakılır. Aslında iş modeli değiştirilir. Yönetici orada sorumlu tutulmak yerine o pozisyon değiştirmeyi ne kadar başarılı bir şekilde yapıp yapmadığı ya da ne kadar hızlı yapıp yapamadığıyla ilgili değerlendirilir.
Evet, siz aslında 24 Mayıs'ta yarının büyük işletmelerine bugünden tiyolar vereceksiniz ki büyüsünler diye.
Yes. Evet.
Ne kadar şans görülüyor? Bir başta da söylediğimiz gibi kriz ortamları belki tetiklemek için, belki mecburiyetten işsiz kalmıştır ve yola devam etmek durumundadır ve imkanları zorlar.
Hı hı.
Belki de fırsat görmüştür, devreye girer. Hani böyle bir platformda nasıl tiyolar gelecek?
Aa, çok güzel. Yani sonuçta yarının büyük işletmeleri aslında biraz KOBİ kavramından yarının büyük işletmelerini farklılaştırmaya çalışıyoruz. YABİ kelimesiyle ilgili onu konumlandırmaya çalışıyoruz. Çünkü kuruluşundan aslında iddialı hedefleri olan şirketler bunlar. KOBİ'lere de ihtiyaç var. Yarının büyük işletmeleri bu saydığımız %8 girişimcilerinin %1'inin altında aslında oluşturuyor bu kitle, bu yarının büyük işletmeleri. Ama yeni istihdamında %40'ını sağlıyor.
Son derece önemli.
Yani o anlamda çok çok kritik bunlar. Çünkü bir gün iki kişilik bir şirket, ertesi sene 20 kişi, 20'den 200'e, 200'den 2000'e 5 sene, 4 sene içinde büyüyebilen şirketler bunlar.
Evet, büyürken tabii ki yüksek meblağlarda da işe alımlar yapıyorlar.
Çok hızlı değişiyor.
Biz biraz önce konuştuk ya, imitasyon olmasa ne olurdu inovasyona etkisi diye.
Evet. Aha.
İzleyicilerimizden Can Sinan Artuç hemen örneklerle gelmiş. İkon tabanlı masaüstü Apple'dan diyor. Oyun konsolu Sony PlayStation'dan, hareket sensörlü oyun konsolu Nintendo Wii'den diyor. Bütün markaları söylemiş oldum ama mobil işletim <laughs> sistemi de <laughs> Android'den hepsinden bir şey geldi diyor. Yani kademe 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 ve sonrasında hani bu dönüşüm, bilişim dediğimizde de sürekli bir değişimden bahsediyoruz aslında.
Evet, doğru.
Geride kalan eleniyor.
Evet. Yani o ilham, yani bir yerde bir ilham var. O ilham başka bir fikir açıyor. Oradan sürekli kendisini yenileyerek aslında en iyisini oradan esansını alıp onun üzerine başka bir şey inşa ederek devam ediyor. Gelişim de budur aslında.
Evet, imitasyon olmasa Microsoft var olmaz diye bir tezi var izleyicimizin.
Evet. Evet.
Kesinlikle birbirini tetikleyen ve o Müzikte vardır ya esinlenme boyutu, kopyalamadan esinlenme farkıyla ilgili olarak.
Esinlenme. Muhakkak. Onun için girişimcilik ekosistemi o açıdan da çok enteresandır. Çünkü bir taraftan ne kadar çok rekabet etse de o firmalar, öbür taraftan da birbirlerini çok yakından tanırlar, takip ederler ve konuşurlar. Yani o güven ortamı içinde ve paylaşım ortamı içinde bir yerde ticari menfaatlerin yanı sıra aslında daha ulvi bir misyonun peşindeler. Yani o bir şeyi ispatlamak, hayatı değiştirmek, hayatı iyileştirmek, hayatı daha verimli kılmak, güzel kılmak enteresan bir ruhla çalışıyor girişimciler.
Son olarak şöyle 1,5 dakikamızın içerisindeyiz. Aslında şuna bakmak lazım. İzleyicilerimiz belki izlerken bizi diyorlardır ki çok güzel konuşuyorsunuz, iyi konuşuyorsunuz, sohbetiniz de iyi gidiyor ama sermaye olmadıktan sonra ne yapacağız?
Ha, doğru.
Fikrimiz var ama sermaye ve destek olmadıktan sonra ne olacak?
Hani sermaye aslında iyi fikir, iyi fikrin ötesinde iyi ekip ve iyi iş modeliyle birlikte birbirine çok tamamlayan şeyler. Sermayenin belki ilk kalemi aslında ilk müşteriniz bile olabilir. Ve açıkçası şu an sermaye fazlası var. Bu yabancı sermaye ve yerli sermaye de örgütleniyor bu konu etrafında ve yatırım yapacak projeler arıyor. Yani o da çok enteresan bir gelişim son 5 yılın Türkiye ile ilgili fırsat oluşturmasıyla ilgili.
Evet, az önce de S&P'nin yatırım yapılabilir ülke seviyesinde Türkiye'yi neden görüp görmediğini konuştuk. Ama bu da önemli bir noktaydı ve aslında başka ülkelerde 3B notu var. Fas, Bulgaristan gibi, Peru gibi, Türkiye'de yok. Neden dedik ama IMF Başkanı Lagarde'ın da dediği gibi gönlümüzde notunuz daha <laughs> yüksek.
Evet.
Yatırımcı da iştahıyla bunu gösteriyor demişti. Son derece önemli. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir kez daha hatırlatmakta yarar var. Endeavor ve TÜSİAD'ın düzenlediği İyi Girişim Zirvesi 24 Mayıs'ta Sabancı Center'da, buradan küçük küçük notlarla belki hızlı ataklar gerçekleşebilir.
Evet. Çok başarılı konuşmacılarımız olacak. Akbank'tan, Turkcell'den, Pronet'ten, değişik gruplardan kendi vakalarını, kendi örneklerini, kendi girişimci hikayelerini paylaşacaklar. Herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkürler diyorum bir kez daha Endeavor Türkiye Genel Sekreteri Didem Altop.
Çok teşekkür ederim Melda Hanım. Thank you.
Evet, kısacık araya gidelim. Araya giderken de menümüzden serpiştirerek devam edelim ama önce anket. Anketimizi hatırlatalım. S&P gerçekçi mi? Ne kadar realist diye size sormuştuk. Etkin farklı farklı açılardan yorumlarınız geldi. Lütfen devamı gelsin. Finanskafe@cnbc.com adresi ve Twitter hesabı sizin hizmetinizde. Ve menümüzde dikkat çeken bir konu başlığı vardı. 19 Mayıs'a hazır. 19 Mayıs'ı bekliyor diye. Neden bahsediyoruz? Aslında şöyle bir baktığımızda Artvin'de yükselen dünyanın en büyük Atatürk heykeli 22 metre, neredeyse 8-9 katlı bir binaya denk geliyor ve aslında vatandaş Sıtkı Kahvecioğlu 4 milyon liralık bir bütçesiyle gerçekleştirdi. Ama sonrasında açılışı öncesinde tarih ve zamanlama krizi yaşandı ama o heykelin görkemi 19 Mayıs öncesinde hiç gölgelenmedi bizce. Az sonra görüşeceğiz.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zeki.
Bir hırsla kötülüğün geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Factoring'in sunduğu program devam edecek.